İktidardan asgari ücretliye, emekliye yine kötü haber var. Asgari ücrete ara zam, emekliye de refah payı yok. En düşük emekli maaşına düzenleme var mı? O da bilinmiyor.
Hayat pahalılığı ve enflasyon kaynaklı sorunların toplumda bilhassa sabit ücretle çalışanlarda oluşturduğu yükün farkındayız.
Asgari ücrete zam yapmamak vicdansızlıktır, insafsızlıktır.
Asgari ücrette yine defalarca ifade ettiğim gibi e, herhangi bir şey e, artış olmayacak. Bilginiz olsun.
Cumhurbaşkanı enflasyonun sabit gelirli üzerindeki yükünü biliyoruz dedi. Çalışma Bakanı da asgari ücrete Temmuz'da ara zam yapılmayacağını bir kez daha dile getirdi. Emekliye de Temmuz'da enflasyon farkı verilecek sadece. Refah payı yok.
Toplu sözleşme gereği yapılacak e, artışlar olacak ve enflasyonla ilgili bir fark söz konusu olduğunda refah payı şu an bir çalışmamız yok değerli arkadaşlar.
Refah payı söz konusu değil mi?
Hükümet ve Cumhurbaşkanı emeklilere bu parayı vermemekle çok açık bir biçimde anayasayı çiğnemiştir.
En düşük emekli aylığı ile ilgili bir çalışma olacak mı acaba?
Grup toplantısı sonrası gazetecilerin en düşük emekli aylığı olan on bin lirayla ilgili bir düzenleme yapılıp yapılmayacağı sorusuna yanıt vermedi Erdoğan. Emeklilerin beklentisi enflasyon farkının yanı sıra seyyanen zam yapılması. Çalışma Bakanı emekliye refah payı verilecek mi sorusuna gündemimizde yok dedi.
Refah payı söz konusu değil mi?
Refah payı şu an bir çalışmamız yok değerli arkadaşlar.
Bugün bırakın düz memur ve işçi emeklisini, en yüksek emekli bürokratın maaşı bile TÜİK rakamları ile yoksulluk sınırlarının altındadır.
Bu sorunu ülkeye ve millete hiçbir faydası olmayan, hatta zararı dokunan popülist politikalarla değil, kalıcı refah artışını sağlayarak çözeceğiz.
Günde dört zammı söylüyordunuz. Ne için? Oy almak için. Şimdi oyu aldınız, vatandaşla işiniz kalmadı, asgari ücret erimiş gitmiş, zam yapmayacağız diyorsunuz. Akıllarını başlarına alsınlar.
Asgari ücrete ara zam yapılmamasının sebebi talep enflasyonundan kaynaklı mı acaba?
Göstergeler çok iyi geliyor.
Endişesiyle mi?
Amacımız geçici refah sağlamak değil, kalıcı refah sağlamak için bir karar aldık.
Ne asgari ücretliye ne emekliye ne de memura iktidardan müjdeli haber var. Muhalefet ise artık meydanları işaret ediyor. C H P otuz bir Haziran'da Kocaeli Gebze'de geçinemiyoruz mitingi düzenleyecek.
Şimdi asgari ücrete zam yapmayacak bir iktidarla artık bu alanda yapılacak bir müzakere kalmadıysa yapılacak iş mücadeledir.
Vedat Işıkhan asgari ücrette son noktayı koydu artık. Diyemiyorum ben hala. Yani daha vakit var, Cumhurbaşkanı son anda çıkar, ben artırıyorum der, en büyük alışkanlığı popülizme kaçar diye değil. Gerçekten inanamıyorum çünkü. Şimdilerde on üç bin, yılın sonunda alım gücü açısından dokuz on bin lira değerinde olacak olan asgari ücretle ülkenin yarısından biraz fazlasının yedi ay daha hayatını idame ettirmesini beklediklerine, bunu vatandaştan istediklerine inanamıyorum. Önümüzdeki ay Temmuz sonu meclis kapanacak. O da bültenin başında belirttim, vergi paketini yasalaştırabilmek için zaten. İki ay tatil yapacak o bakanlar, o vekiller. Hiç akıllarına gelmeyeceğiz biliyorsunuz değil mi? Kimi Maldivler'de, kimi Monaco'da olacak belki. Kimileri yatlarında geçirecek tatili. Kimi hani sözleşmelerine koydukları maddeler dolayısıyla ihaleyi verdikleri şirketlerin özel jetleriyle yurt dışına çıkacak, otellerinde kalacak ve hiç akıllarına gelmeyeceğiz. Hiç de dramatikleştirmeye falan çalışmadım bu arada. Çıplak gerçeklerden bahsediyorum.